ETÜ Oyunda kanalından herkese merhabalar, hoş geldiniz. Burada yeni bir modumuz var. Kaderlerin çarpışması yeni geldi. Tıklıyoruz. Bakalım neymiş? Fight of Fates. Kaderlerin çarpışması. Arkadaşlar burada mühim olan en önemli şey buradaki ödülleri toplamak. Buradaki ödülleri toplamak ve buna ulaşmak. Yıldız gözlemevi şu anda açık değil. Yeni başlayanlar da açık olmayacaktır. Yıldız gözlemcisi 16.1'de açılıyor arkadaşlar. Çok var. Fakat ne kadar biriktirirseniz o kadar harika. Çünkü buradan müthiş değerli karakteri elde edebiliyoruz. Karakterleri. Hipojenler, göksel varlıklar gibi. Onları koyuyoruz ve 10 tane çağırabiliyoruz. Onların çıkma ihtimali normal onlarda var ama inanılmaz düşük. Burada ise daha yüksek. O yüzden ne yapıyoruz? Aksatmıyoruz burayı. Geldik, meydan oku dedik. Birçok kart oyununa benziyor. Zaten direkt olarak savaşa başladık. Ne oldu? İki karakter savaşıyor. Kendi kendine her zaman olduğu gibi. Burada özelliklerimiz var. Bakın vurucu çekiç getirdim üstüne bak. Alıyorum. Üstüne getiriyorum. Bırakıyorum. Hasar vurup öldürüyorum. Muhteşem oklar diyor. Getirmeme gerek var mı? Yok. Basıyorum bir kere veya karakteri seçiyorum. Size kalmış. 3 karakteriniz var burada. Oyun anlatıyor size zaten. Ben de şöyle özet geçeyim dedim hızlıca. Burada bak sağa kaydırıyorum ya da sola kaydırıyorum. Karakterleri getiriyorum. Çektiğim alana bıraktım. Ne diyor? Son hamle. İşe yaradı mı? Yaradı. Şimdi bu anlattığı için şu anda bu yüzden bir karakter var. Normalde biriyle kapışırken üçünü de çağıracaktır. Daha zor. Buz kafesi. Koydum. Hapsettim. Hızlıca bitirdim. İnat etti. Heh, öldü. Bu modumuz bu kadar. Burada kart setlerini hemen anlatıyorum size. Geldik karakterlere. Benim karakterlerim bunlar olduğu için dizilimim bu şekilde. Siz karakterlerinizi ona göre dizebilirsiniz. Şu anda ben buraya uygun olarak en güzel şekilde bunu buldum yani. Bir sene belki granit koyabilirsiniz ama şu an iş yapıyor. Kartlara geldiğimizde ise benim kartlarım bu şekilde. Yine tamamen kişiye göre değişebilir burası. Yani tahrik çağrısı güzel, yıldırım çarpmış güzel, çok kullanılıyor. Ben çok kullanıyordum önceden fakat çok kullandığım için sıkıldım sanırım. Burada alev büyücülüğü benim en sevdiğim gerçekten. Çünkü bütün alana vuruyor hasarı ve çok vuruyor. 7 o yüzden değeri fazla. Vurucu çekiç çok güzel hasar atıyor. Buz kalesi zaten stunlıyor direkt olarak. Ok yağmuru güzel hasar vuruyor. 2-3 kişi aynı anda vurabilirsiniz yine. Bu yüzden benimki bu. Ha, ne yapılabilir? Muhteşem okları çıkarırım mesela. Kalkan veririm. Eksiksiz kalkan veririm karaktere. Veya cevher boşaltma veririm. Karşısı 6-7 biriktirmiştir. Bunu kullandığım anda yok olur. Sıfırlanır direkt. Bir daha uğraşmak zorunda kalır. Ama kullanmıyorum ben. Eksiksiz kalsan. Eksiksiz kalkan. Çok zor oldu. Kullanılsın. Onayladım. Bakalım başka. İki takım, iki set oluşturabiliyorsunuz.
Hiç oluşturmadım ben. İhtiyaç duymadım. Günlük görevler çok basit. İki tane karşılaşma kazandığınız anda bitiyor. Ki zaten başlarda %100 kazanacaksınız çünkü antrenman yapıyor. Yani botlarla oynuyorsunuz. O yüzden kazanacaksınız. Fight of Fates bu kadar. Kaderlerin savaşı. Oldukça basit bir mod. Oldukça da keyifli bir mod. Şimdiden bol kazanmalar. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.